Ne yapacağımızı gördünüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Olamaz. Dur.
Evet, şimdi sevindi.
Gelmiş bile ben.
Git bakalım.
Haydi.
Evet, şimdi sevindi. Git bakalım. Yavaşça gittik. Git bakalım. Gitmeyeceğim. Tutturmadı. Tutturdu. Tutturamadı. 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 Tutturdu. Tutturdu. İki tane tutturdu. Tutturdu.
Evet, şimdi sıra bende. Tutturdu ya.
Hala da sevindi seyirciler. Ay ay. İyi bendeymiş. Evet, tutturamadı.
Tutturamadı. Tutturamadı. Tutturamadı. Tutturdu. Tutturamadı. Tutturdu. Tutturamadı. Tutturamadı. Tutturdu. Tutturdu. Evet. Hepsini tutturdu. Tutturamadı. Tutturamadı.
Bay bay.
Hayır.
Evet.
Evet, şimdi sıra ben.
Evet, şimdi sıra bende. Daha 4 dakika olmuş.
Hayır.
Hop şöyle kurtulur. Ula var. Ve tutturamadı.
Tutturamadı.
Tutturdu.
Aa,
Yes.
evet, şimdi sıra ben.
Evet, şimdi sıra bende. Tutturdu. Evet, tutturdu mu? Evet, tutturdu. Tutturdu, hayır.
Hayır.
Evet, şimdi sevindi.
Beni yedi be.
Yuttu beni.
Hayır.
Evet, hadi. Evet, bakalım. Evet bakalım.
Yavaş. Hayır. Hayır.
Tutturdu ya.
Bunu da tutturamadı.
Bunu tutturamadı.
Tutturdu.
Tutturdu. Olamadı.
Tutturamadı. Tutturamadı. Hiçbir şey yapmadım. Tutturamadı.
Bunu tutturamadı.
Tutturdu.
Evet.
Evet, şimdi sıra bende.
Bunu hemen geçti.
Tutturamadı. Tutturamadı.
Hayır.
Tutturdu. Ve tutturamadı.
Tutturmuyor.
Tutturdu. İki tane tutturdu. Tutturdu.
Hayır.
Hayır.
Tutturamadı. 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 Tutturdu. Beşe kadar tutturamadı. Tutturamadı. Tutturdu. Tutturdu. Tutturamadı. Tutturamadı.
Tutturdu. Tutturamadı. Tutturamadı. Tutturdu.
16 yaptık ama.
Yani yaptı. Evet bakalım.
Evet, şimdi sıra bende.
Evet, şimdi sıra bende.
Sayıldı.
Evet. Hop şöyle. Tutturdu.
1.6.
Tutturamadı. Tutturmadı. Tutturamadı.
15 oldu.
Tutturamadı.
Böyle yapmaz. 20 yapmam lazım.
Tutturdu. Tutturdu. 3 tane tutturdu. Tutturdu.
20 yapmam lazım. Olmaz.
Tutturamadı ama tutturdu.
Bilerek yanıyorlar.
Görüşürüz.
3 3.
Görüşürüz. Evet, şimdi sıra bende. Tutturamadı. Tutturdu.
Evet, şimdi sevindi. Tutturdu. Tutturamadı. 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 Tutturdu.
Tutturdu. Tutturamadı. Tutturdu. 3 tane tutturdu. Tutturdu. Tutturamadı. Tutturdu.
Evet. Şimdi sıra bende oğlum.
1-1 geliyor.
Ve tutturdu. Tutturamadı. Tutturmadı. Tutturdu. Tutturamadı. Tutturdu. Evet, şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar.
Tutturamadı. Tutturdu. Lan 1-1. Tutturdu.
Oldu.
İki tane hem de 3-1 oldu. Tutturamadı 3-2. Tutturamadı 3-3.
Evet.
Tutturamadı 4-3. Tutturdu 4-4. Tutturamadı 5-4. Tutturdu 5-5.
Millet duruyor. Oldu.
Tutturdu. Hem de iki tane. 3 tane tutturdu. 8-5. Tutturamadı 8-6. Tutturamadı 8-7. Tutturamadı 8-8. Hop.
Durdu. Durdu.
Tutturamadı.
Hayır.
Olamaz. Yuttu beni ya.
Tutturdu. 2-0 önde tutturdu.
Tutturmadı. 3-0 önde tutturmadı. Tutturdu. 3-1. Tutturdu. Hem de hepsini tutturdu. 3-1 değil. 4-3 oldu. Tutturamadı. 4-4. Tutturamadı. 5-4. Tutturdu. 5-5. Tutturdu. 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 8-5. Tutturamadı. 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 Tutturdu. Olamaz.
Evet. Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi sırada.
Tutturdu.
Evet, tutturamadı.
Ve
Tutturamadı 3 tane, 3-0 önde. Evet, tutturamadı. 4-0 önde.
ben
Tutturamadı. 5-0 önde. Hadi.
tutturdu.
Tutturdu. 5-1.
Tutturamadı.
Tutturamadı 6-1.
Şöyle.
Tutturamadı 7-1. Tutturdu 7-2. Tutturamadı 8-2.
Tuttu. Doğru söylüyor.
Tutturdu 8-3.
Olamaz.
Tutturdu ya.
Ya.
8-4-2. Tutturamak kazandı. Evet, şimdi sıra bende.
Tutturdu. 1-0 önde.
Buldum.
Tutturdu, hayır.
Hayır.
Evet, yemedi.
Tutturdu, kazandı.
Tutturdu. 3-0 önde tutturdu. Tutturamadı. 3-1. Tutturamadı 3-2. 3'e tutturamadı. Tutturamadı 4-3. 6-7. Tuttu. Tutturamadı. 5-3. Tutturamadı 6-3. Tutturamadı. Tutturdu. 6-4. Tutturdu 6-5. Tutturdu 6-6. Tutturamadı 7-6. Tutturdu. 8-8. 9-8 tutturdu. 10'a 9 tutturdu. 10'a 10 tutturamadı. Tutturamadı. 11-10. Tutturdu 11-11.
Hadi yaptım.
Tutturdu 11-12. Tutturdu 13-11.
Şut.
Ve bitti.
Tuttur.
Evet, işte bu.
Yes be. İşte bu demedi kimse.
Vay be. Eğlenmedik.
Kimse elenmedi.
Bakın arkadaşlar, göstereyim size.
Evet.
Evet.
Dün oynadığımız oyun.
Dün istilasında kurtuldum.
Bakın tamamlandı o.
Bayağı uğraştım.
O işten. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.
Anca geçtim.
Evet, sansür.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Kimse eğlenmedi.
Kimse eylemedi.
Kimse eğlenmedi.
Evet arkadaşlar. Günlük bu kadar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Kimse eğlenmedi.
Kimse elemedi kimse.
Kimse eğlenmedi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.